Hasan kolay gelsin.
Evet, kurban olarak beni seçtiler.
Hemen pişmiyor mu?
Yok, hayır, hemen pişmiyor. Kuruması lazım. Ürünün kuruması lazım. Birkaç gün bekliyor, daha sonra fırına gidip pişiyor.
Elinize sağlık.
Bu sandığı Kansu kendine özel yapıyormuş. Değil mi Kansu?
Eline sağlık.
Çeyiz sandığı.
Bravo. Ne haber? İyi sağ ol Aval, devam. Koşturuyorsun.
Tamam, sen burada da zaten. Orada gördüm. Şef, hadi gel seni dinleyelim gidelim.
Fazla el çıkarsa yıkarım.
Enerjik gencecik aday, Bodrum'a aşık, hizmete aday.
31 Mart akşamı sandıklardan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bodrum Belediye Başkanı olarak tescil edildiğimde önümüzdeki 5 yıl bütün Bodrum'u aynı böyle bayram yerine çevirmek için harika işleri yine beraber yapacağız. Torba Yalıkavak yolu İnönü Caddesi. Biliyorsunuz ki bu yolumuz Muğla Büyükşehir Belediye'mizin uhdesinde ve göreve geldikten hemen sonra Muğla Büyükşehir Belediye'mizle beraber çalışarak bu yolu 4 şerit haline getireceğiz. Bu yolda hızlı bir şekilde kavşak ve sinyalizasyon çalışması yapacağız. Yaya alt geçit ve üst geçit çalışmalarını da hızlı bir şekilde harekete geçirerek o bölgede yaşanan ve maalesef ki ölümle sonuçlanan kazaların önüne geçerek vatandaşlarımızın selahetle, vatandaşlarımızın sağlıkla trafik hizmetinden yararlanmasının yolunu açıyor olacağız. Yalıkavak bölgemizin plajı ve sahil düzenlemesi bu dönem harika bir tasarımla beraber özellikle bölgemizin meclis üyeleri, bölgemizin muhtarları ve bölgemizde yaşayan vatandaşlarımızın talebi dikkate alınarak onlar nasıl istiyorsa o şekilde tasarlanacak ve orada kuracağımız yaya yolu ve bisiklet yoluyla beraber Yalıkavak sahilini Geriş'e sahil bandından tam entegre bir şekilde bağlıyor olacağız. Bu da bizim önümüzdeki dönem Yalıkavak'ta yapacağımız vizyoner işlerimizin başında geliyor. Aydem, Muski, Telekom altyapılarının yenilenmesi sebebiyle kazılan ve bozulan yollarımızın tamiratına 10 Nisan tarihinden önce, yani Ramazan bayramımızın gelmesinden hemen önce bölgemize yaklaşan turizm sezonunda ve yerli ve yabancı turistlerimizin ağırlamanın arifesinde hızlıca tamiratına başlayacağız. Gerek sıcak asfalt, gerek satı kaplamasını bu şekilde hızlı bir şekilde meydana getirerek bozulmuş, paldır küldür olan çukurlarla dolu yollarımız varsa onların hemen üzerine gidip o yolları hem vatandaşımıza hem hemşerimize yakışır şekilde Hizmete sunuyor olacağız. Büyükşehir Belediye'mizle bu dönem yapacağımız en önemli çalışmalardan biri de altyapı hizmeti almayan, kanalizasyon hizmeti ulaşmayan mahallelerimizdeki bu problemi ortadan kaldırmak olacak. Bu yüzden Küdür Arıtma Tesisi'nin kapasitesini arttırarak Yalıkavak ve Geriş mahallemizdeki kanalizasyon hizmetine ulaşamayan bütün vatandaşlarımızın bu kapasite artışıyla beraber kanalizasyon sisteminden daha net, daha fazla şekilde faydalanmasını sağlayacağız. Bölgemizin yüz akı, bizlerin spordaki en iyi temsilcilerin başında gelen Yalıkavak Yelken Kulübü ve Yalıkavak Kadın Handbol takımımız. Sizlerden bu çocuklarımıza, bu gençlerimize kuvvetli bir alkış istiyorum. Gerek denizde, gerek salonlarda bizleri gururlandırmaya devam eden bu çocuklarımıza geçtiğimiz 5 yılda verdiğimiz hizmetleri benim dönemimde de arttırarak devam edeceğiz. Bodrum'umuzdaki bütün kulüplerimizi, bütün amatör kulüplerimizi destekleyen projeleri, yani açık ve kapalı spor salonlarını, kapalı yüzme havuzlarını hayata geçirecek ve Bodrum'da spordan mahrum kalan hiçbir çocuk kalmayana kadar bu çalışmalarımıza devam ediyor olacağız. Yüksek öğretimde öğrenim gören kardeşlerimize Bodrum'da kazandıracağımız yüksek öğretim öğrenci konuk eviyle beraber onların artan hayat şartları altında ezilmemesi, ailelerinin Bodrum'da yaşayan kardeşlerimizin kira sorununu düşünmemesi için belediye olarak onlara kol kanat gereceğiz ve bu şartta bu imkanları hayata geçirerek yüksek öğrenimde öğrenci gören kardeşlerime de barınma imkanlarını sağlıyor olacağız. Emeklilerimiz maalesef ki 10 bin lira maaşla Bodrum'da kira mı ödesin, kılık kıyafet mi alsın, mutfak alışverişi mi yapsın, çoluğuna çocuğuna bir yardım mı dokunsun, yatırım mı yapsın yoksa hayatta mı kalsın? İşte biz göreve geldiğimizde emekli kart uygulamasını hayata geçirerek belediyemizin 21 adet Bodrum Belediye Kafesi'nden emeklilerimizin de indirim oranlarıyla faydalanması için bu uygulamayı hayata geçireceğiz ve emeklilerimizi de asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Çocuklar, ben sizi gerçekten çok seviyorum. Yapacağımız bütün işlerde sizlerin geleceğini, sizlerin huzurunu, sizlerin bu kentte daha refah içinde, daha mutlulukla dolaşmanızı ve yarın bir gün büyüdüğünüzde vatana, millete faydalı insanlar olmanızı yürekten istiyorum. Çünkü ben bu ödevimi, bu görevimi işte ondan aldım. İşte onun çocuk sevgisi.
İşte onun çocuk sevgisi, işte onun çocuklara, gençlere bakış açısı ve bu cumhuriyeti kimseye değil, sadece gençlere bırakması onun hem gençliğe hem çocuklara verdiği önemi son derece iyi bir şekilde gösteriyor. Ben Atatürk Cumhuriyeti'nde Atatürk ilke ve inkılaplarını kendime bir görev, bir ödev bilinmiş Türkiye'nin en genç belediye başkanlarından biri olarak bu göreve, bu mirasa sahip çıkacağıma sizlerin huzurunda söz veriyorum. Genç kardeşlerimin önünde, sizlerin huzurunda saygıyla eğiliyorum. Yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyorum. Yaşasın Atatürk ilke ve inkılapları diyorum. Yaşasın 81 ilimde yaşayan bütün vatandaşlarımın kardeşliği, birleştirici, bütünleştirici tutumu diyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.